Evet.
النص okuma başarabilmek. Yüksek okulu bırakarak kendi kendini eğiten bu adam on altı yaşındayken bir okulun giriş sınavlarından tembel, yavaş ve hayalci olduğu için geçemedi. Birçok konuda istenen yeterliliğe ulaşmayı beceremedi ama fizik ve matematik alanlarında olağanüstü notlar aldı. Hayallerinden vazgeçmeyen ve başarısızlıklarından yılmayan bu adam Albert Einstein'dan başkası değildi. Allah. Öğretmenleri onun huzursuz, meraklı, çok soru soran ve yavaş öğrenen biri olduğunu düşünüyordu. İlk öğretime başladıktan dört ay sonra algılamasının yavaş olduğu gerekçesiyle okuldan uzaklaştırıldı. Ancak umudunu kaybetmedi ve evinin e, kilerinde kendisine bir e, kimya laboratuvarı kurdu. Daha on iki yaşındayken küçük bir baskı makinesi ile haftalık bir gazete basan o çocuk ampul ve diğer birçok cihazın mucidi Thomas Edison'du. كلهم بعدون عن المدرسة. نشوف حتى المدارس كانوا قبل مو مناح، يبعدوا الطالب عن المدرسة بس يكون كسلان. Daima gülen ve eğlenen bu öğrencinin başı trafik kurallarıyla dertteydi. bin dokuz yüz yetmiş beşte ehliyetsiz araç kullandığı ve hız yaptığı için bin dokuz yüz seksen dokuzda da alkollü araç kullandığı için tutuklandı. bin dokuz yüz yetmiş yedide dur işaretine rağmen kaçmaya çalıştığı için tekrar tutuklanan bu adam dünyaya internetin kurallarını öğreten Bill Gates'ti. Yoksul bir ailenin çocuğu olan bu kişi henüz beş yaşındayken mahalle takımlarında futbol oynuyordu. Bu zayıf çocuk büyüme hormonu yetersizliği teşhisiyle haftalık dokuz yüz dolar tutan tedavi masraflarının ödenmesi karşılığında B C Bar- Barcelona takımında oynamayı kabul etti ve başarısını gösterme fırsatı buldu. Şanssızlıkla üç yıl içerisinde dört kez sakatlanarak sevenlerini üzen ama her zaman gayretiyle kendi şansını yaratan bu kişi Lionel Messi'ydi. Çelimsiz ama sportman ruhlu bu çocuk okul hayatı boyunca çeşitli sporları denedi ancak iyi olmadığı gerekçesiyle okul takımlarından uzaklaştırıldı. yirmi yaşındayken bir şampiyonluk elde eden sporcunun kansere yakalandığını öğrendiğinde ise aklında dünya şampiyonu olmak vardı. Hastalığını azmiyle yenen ve dünyanın en zor bisiklet yarışını üst üste yedi defa kazanan tek kişi Lance Armstrong'du. Yani olağanüstü şeyler.